Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi son on altı turu playoff mücadelelerinde Manchester United ile Barcelona karşı karşıya geliyor. Rövanş mücadelesinde İngiltere'de ev sahibi United, deplasman ekibi Barcelona'yı ağırlıyor. İlk maçta Barcelona iyi bir oyun oynasa da galibiyet alamadı ve iyi bir skor alamadı İspanya'da. Yine de ben kadro ve oyun olarak Barcelona'nın rakibinin önünde olduğunu düşünüyorum. Ofansif anlamda etkili olacaklardır fakat savunmada işleri çok zor olacak. İlk maçta olduğu gibi bu maçta da ben yüksek tempo ve bol gol bekliyorum. En az üç gol izleriz. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta altmış altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.